Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine yeni bir açılımla sizinle beraber olmaktan çok mutluyum. İnşallah iyisinizdir. Dilerim sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, mutluluğunuz yerindedir sevgili dostlarım. Öyle olmasını diliyorum. Şimdi yeni bir açılımla bakalım niyetlerimizi alalım. Tabii ki niyetimiz ilahi sistemden merak ettiğiniz, duymak istediğiniz en doğru bilgileri, sorularınızın en doğru cevaplarını almaya niyet ediyorum. Sistemin izin verdiği kadarı ile aboneliklerinizi yaptıysanız, niyetlerinizi aldıysanız, dilekler tutulduysa hadi bakalım bütüne, kolektife hayırlı olsun derken bir kupa dörtlümüz attı. Bakalım ne diyormuş? Kalıcı olmakla ilgili, sahip olduklarına sahip çıkmakla ilgili burada bir durum verdi. Hemen altını tamamlayalım. Oo. Ailevi mevzular dedi. Aile içinde maddiyatla ilgili problemler dedi. Niyet aldığınız kişiyle ilgili sevgili dostlar, kendi ebeveynleriyle ilgili bir aile olabilir bu. Kendi ailesi varsa bildiğiniz orada maddiyatla ilgili sahip olduklarına sahip çıkmak, kendi varlıklarını, malını, mülkünü, parasını korumak, onlara sahip çıkmakla ilgili bir gayreti, bir çabası olduğunu söylüyor burada yansıyan enerjilerde. Ve evet, engeller dedi, mesafeler dedi. Bakalım sizinle arasında mı? Neymiş bu engeller, mesafeler? Onu bir anlamaya çalışalım. Problemlerden de bahsedebilir. Şurada bahsettiğimiz uzun mesafe ilişkisinden de bahsedebilir. Zorluklardan bahsedebilir. Demek ki niyet aldığınız kişinin hayatında maddiyatla ilgili ve kendi malı mülkü ile ilgili bazı endişeleri, sıkıntıları var. Evet.
İyi niyetli bir dişil. Bu büyük ihtimalle sizsiniz. Sizi düşündüğünü gösterir. Ay var, güneş var, temiz kalplilik var. Saf duru görüsü açık olan bir kişi olarak geldiniz. Diyor ki aramızda engeller var. Problemler var, benim kendi problemlerimde var ama aklımdasın, kalbimdesin. Seni çok düşünüyorum, merak ediyorum dediği de bir enerji getirdi bize sevgili dostlarım. Ürkek davranışlar sergileyen bir kişi var burada. Güven sorunu yaşayan, incinmekten korkan, çok hata yapmış olabilir. Bu hatalarından ders çıkarmış olabilir. Onun için ürküyor ve güven problemi yaşıyor olabilir sevgili dostlar. Şu an buradaki kişi düşünmekle yetiniyor ve size karşı sevgisini, ilgisini gösteremiyor. Çünkü kendi ailesiyle ilgili derin problemleri var. Şimdi şöyle de diyebilir. Siz buraya geldiğiniz için <clears throat> geçmişte bir tanıdığınız ise, geçmişte bir yaşanmışlığınızın olduğu bir kişi ise, hani biz bir zamanlar birlikteydik, <clears throat> maddiyatla ilgili çok problem, sıkıntı yaşadık. Dolayısıyla aramıza engeller girdi, problemler girdi. Ben onun için şu an güven sorunu yaşıyorum. Ama seni de aklımdan çıkaramıyorum, seni de unutamıyorum diyor. Yani maddiyat kaynaklı problemlerden dolayı bu birliktelik bir ayrılığa sebep olmuş olabilir. Evet. Bakın kader çarkı ile ilgili bu kişi hata yapmış, yanlış yapmış, herhangi bir üçlü duruma sebebiyet vermiş olabilir. Bunun kökeninde de maddiyatını düzeltmek, iyileştirmek amacı varmış. Bir ortaklığa imza atmış, girişimde bulunmuş olabilir. Bunun sonunda güvenini kaybetmiş insanlara çok incinmiş, çok yaralanmış olabileceği gibi sizin Bu engelinizi para mevzuları kadar bir üçüncü kişi de sebep olmuş olabilir aranıza engel olarak girerek ve de sistem diyor ki bu süreç rastgele bir süreç değil. Bu kişinin hayatını biz o yılanları, o üçüncü kişileri, iki kişi bunlar, özellikle soktuk. Çünkü şu güvensizliği yaşaması gerekiyordu. Şu acıları çekmesi gerekiyordu. Sizin ne kadar saf temiz olduğunuzu anlaması gerekiyordu diyor. Kaderine biz bunu onun değişip dönüşmesi için, olgunlaşması için yazdık dedi. Sevgili dostlar, böyle bir durumda çıkıyor ve yıldızlar. Şimdi bu kişi ile yakın bir zamanda, üçlü bir vadede, 3 hafta en fazla, 3 gün, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü gibi bir vadede tanışmanız, buluşmanız, bakın döndü. Yüzleşmeniz mümkün, İletişime geçmeniz mümkün. Sizden tekrar yeni bir şans istemesi çok olası. Çünkü bu engellerden siz artık yetti canıma deyip arkanızı dönüp o kişiye siz uzaklaşmışsınız. Evet, siz uzaklaşmışsınız. Çünkü öyle olması gerekiyormuş. İncindiği yerden incinmesi gerekiyormuş. Kırdığı yerden kırılması gerekiyormuş. Sizin güveninizi kaybetmiş. O da çevresindeki insanlara güvenini kaybetmesi gerekiyormuş. Şu an bakın her olaya, her duruma, her kişiye ihtiyatla yaklaşıyor. Bir düşünerek atıyor adımlarını. Çünkü herkes kalbinin ekmeğini yer. Sen güven sağlamazsan güven bulamazsın. Huzur vermezsen huzur bulamazsın. Evet. Mutlu etmezsen mutluluk bulamazsın. Sistem böyle çalışır. Ne ekersen onu biçersin. Nokta. Çok açık. Evet. Çok hızlı adımlar atmaktan bahsediyor düşüncelerinde. Bir şeyleri oldurmaya çalıştığı ve ateş enerjileri ağırlıklı olarak geliyor. Şurada da göreceğiniz gibi değnek asında bu kişi özleminden, hasretinden şu an ateşler içinde yanan bir vaziyette. Çok pardon, attı. Özür dilerim. Hep böyle oluyor. Bugünlerde Evet, size karşı özlemi ve arzusu çok fazla. Merak enerjisi çok fazla. Size hızlı hareketlerle gelmek istemesi çok fazla ve sizi çok merak eden bir kişi var burada. Evet. Bir yol ayrımında, bir karar aşamasında. Bulunduğu yerden memnun mu? Değil. Huzurlu mu? Değil. Problemlerle uğraşıyor. Evet. Problem yaratmış, saf ve temiz olan, iyi niyetli olan size karşı. Şimdi o da hayatında problemli kişilerin yarattığı problemlerle uğraşıyor. Aynen öyle. Etme bulma dünyası diyoruz. Zaten kader çarkı ne dedi? Biz bile isteye onun hayatına dedi iki tane yılan soktuk. Değer bilsin diye, kadir kıymet bilsin, anlasın, öğrensin diye. Bakın bu kişi ilahi adalet karşısında şu an bir hesap veriyor. Net. İlahi adalet karşısında hesap veriyor. Ha, gerçek bir mahkemesi, şu ailenin yanına geldiği için söyleyebilirim. Bir boşanma, miras vesaire para da var ya, bir mahkemesi olabilir. Bununla ilgili bir adliyelik durumu olabilir. Ama daha çok bir boşanma mahkemesi gibi aynı size nereden kırdıysa, nereden incittiyse şu an inanın aynı yerden kendisi kırılmış ve kendisi incinmiş. Şu kaderin onun hayatına soktuğu, ay bunları almayacaktım ki. Çok pardon. Bundaydı sıra. O yılanlar yüzünden. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Oyunun sonu öyle. İlahi adalet dedik ve aynen dedi kartlar bana, oyunun sonuna gelindi artık dedi. Kadersel plan son noktayı koymak üzere. Belki de bu mahkeme ve adliyelik durumla ilgili artık diyor ki buraya kadardı senin sınavın, çekmen gerekenler, yaşaman gerekenler, yaptıklarının bedelini buraya kadardı. Bu mahkemeyle ya para mevzuları yüzünden bir hesap kitap alacak verecek miras gibi durumları var mahkemeye yansımış ya da şurada kendi ailesi varsa eğer orayla ilgili bir karar, bir ayrılık kararı verilmiş, yollar ayrılmış ve mahkeme karşısına bunlar 4 vade içinde, 4 gün 4 hafta, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi bir tarihlerde adliyenin karşısına, hakimin karşısına çıkıyorlar sevgili dostlar.
Oyunun sonu. Evet, buyurun. Yine kader dedi. Bakın yine kader, bu kişi hayatında çok zorluklarla sınanmış. Aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama kart geliyor, ne yapayım? Size ne yaşattıysa aynısını yaşamış. Nereden kırdıysa aynı yerden kırılmış. Nereden incittiyse aynı yerden incitmiş ve onun hayatında işte artık bir oyunun sonu gelmiş. Kader ne yapıyor? Kader son noktayı koyuyor. Onun hayatına son noktayı koyuyor. Buyurun. Buyurun. Ve bilinç altında sizin o temiz enerjinize kavuşma isteği, sizinle şifalanma isteği, sizinle bir birlikte olma isteği, kırdığı kalbi düzeltme, onarma isteği ve sizinle insanlardan uzak doğa ile hayvanlarla baş başa yeniden yeni bir düzen kurma isteği. Bu bitişten sonra kader ona bu bitişi yaşatıyor şu an. Bu mahkemeyle noktalanacak. Ondan sonra da işte bu istek, arzu için adım atmak söz konusu. Atmak zorunda. Atmak zorunda çünkü sizin sevginize ihtiyacı var. Merhametinize ihtiyacı var. Şefkatinize ihtiyacı var. Sizin rehberliğinize ihtiyacı var. Anlayışınıza ihtiyacı var. Kesinlikle sizin huzur veren o şefkatli sevginize ihtiyacı var. Ve bunu çok iyi biliyor. Bunu çok iyi sistem ona kıra kıra, incite incite anlatmış ve demiştim ya, artık senin oyunun, çekeceğin cefa bitti. İşte oyunun sonu artık bitiş sevgili dostlar. O mahkeme sonuçlandığı an kader noktayı koyacak ve bunun hayatında cefasını ödemiş olacak. Yaptığının bedelini ödemiş olacak. Evet. Zaten biliyor bak. Ne yaşadığını, bu yaşadıklarının neden yaşadığını o kadar iyi biliyor ki her şeyin farkında.
Her şeyin farkında. Ne yaptı da bunlar başına geldi? Şunları yaptı, şunlar başına geldi. Bu yaşandı. Her şeyin farkında ve dediğim gibi sizin aşkınıza, şefkatli sevginize, sizin o yarattığınız huzura çok ihtiyacı var. Çok. Evet. Aa, buraya değil. Buraya. Sevgili dostlar, burada gerçekten kötücül enerjilerle, bunun da farkında. Siz belki farkındasınız ama aklınızdaki kişi de farkında, emin olun. Bu başımıza ne geldiyse, biz ne yaşadıysak, hani ne kadar acı çektiysek, bunların hepsi şuradaki kötücül enerjiler sayesinde oldu diyor. Bunları çok iyi bilen bir aklınızdaki kişi var burada. Yani negatif enerjiler yapılmış bize. Ben hiç ihtimal vermiyordum. Onların sebebi ile biz bu duruma düşmüşüz. Bugünleri yaşamışız dediği noktaya gelmiş sevgili dostlar. Buyurun. Kupa Kraliçesi'nin altına girişim. Neye girişim? Sizden ikinci bir şans istemek için size gelmeye, yanınıza gelmeye, af dilemeye, çiçeğini gülünü sunmaya, sizden ikinci bir şans istemeye girişecek bu kişi. O mahkemeden sonra. O mahkemeden sonra iletişime geçip, evet, çok kesin kararlı buna. Çünkü sizin gibi hiç kimse olamıyor. Bunun çok iyi farkında. Geçen zamanın da farkında. Aradan uzun süre geçmiş olabilir. O hiçbir hareket, eylemde bulunmamış olabilir. Yanında başka biri varmış. Şu üçlü karta göre konuşuyorum. Belki onunla bir hayat kurdu. Ama o üçüncü enerji kaderin onun hayatına soktuğu bir yılanmış. Diyor ki işte bu negatif enerjiler yüzünden bunları ben yaşadım. Hiç hak etmediğin halde sana da yaşattım. Ama şimdi kesin, net, kararlıyım. Seni de çok merak ediyorum. Gözlüyorum. Bakın burada yukarıda bir çift göz var.
Sizin üzerinizde ne yaptığınızı, ne ettiğinizi bir bir takip eden ve artık diyor ki hayatımda bana kavga çıkaran, hayatımda şiddet yaratan, hayatımda, evimde huzurumu bozan, hayatımda, dünyamda ne kadar insan varsa, üçüncü, beşinci, bilmem kaçıncı kişileri hepsini hayatımdan süpürüyorum. Bir temizlik yapıyor arkadaşlar. Bu kişi hayatından insan temizliği yapıyor. Patır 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 hepsini hayatından çıkartıyor. Sadece sen ol yeter. Bana yeter. Sadece sen ol. Bana yeter. Moduna gelmiş. Moduna gelmiş. Bakın sizde hiç hareket yok, eylem yok, ses seda yok. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Tepkiniz ne olur? O hala sevdiğinizi düşünüyor ve umuyor. Umuyor. Ama bundan emin değil. Çünkü siz böyle uyuyan güzel gibi kendi hayatınızdasınız. Kendi dünyanızdasınız. Onunla hiç ilgili, alakalı bir renk, ona bir mesaj, bir işaret vermiyorsunuz. O da bundan deli oluyor. O da bundan deli oluyor. Evet. O da bundan deli oluyor. Bilemiyorum seni, çözemiyorum, anlayamıyorum. Değiştin mi? Bana sevgin var mı? O iletişimi kurarsam ki kuracak, o adımı atarsam ki atacak. Bu ikinci şansı mutlaka isteyecek sizden şu oyunun sonu, bitiş o burada yaşandıktan sonra. Diyor ki çok korkuyorum. Bana hayır dersen, unuttum ben seni dersen, sildim bitirdim, geldiğin yere geri dön dersen, bunca zamandır neredeydin, ne yapıyorduysan git yine oraya devam et dersen. Ya bu kadar da olmaz ama ya. Pardon arkadaşlar, bir durdurmak zorundayım. Çok attı. Pardon. Bakın atan bunların hepsi böyle düz attı. Atan kartlara bakın. Bu kara bulutlar aramızda dağılsın. Güneş çıksın. Hayalimde sen varsın, sana gelmek var. Seni çok özlüyorum. Seninle istikrarlı bir gelecek istiyorum. Kafayı sana taktım. Senden vazgeçemediğim aklım, gönlüm hepsi sende. Seninle tekrar evlenmek, nişanlanmak istiyorum. Yere düşen atanlar bunlar. Tam bundan bir de artık çekmeyeceğiz. Bakar mısınız?
Evet. Sana gelmek istiyorum. Ne yaptığımı biliyorum. Ne kadar acı sana yaşattığımı biliyorum dedi. Seninle evet dağda kırda bayırda otantik bir hayat istiyorum demişti zaten. Tekrar onu yeniliyor. Sen bir meleksin. Daha ne olsun? Sen bir meleksin benim gözümde. Hiç kimse senin gibi olamaz demişti zaten. Bu fikir sabit. Hiç kimse senin gibi olamaz. O kadar emin ki. Buyurun, yeniden başlamak istiyorum. İkili bir zamanda, Şubat'ta. İkili bir zamanda seninle yeniden var olmak, yeniden gelmiş gibi bu dünyaya seninle yeniden başlamak istiyorum. Bunda kararlıyım, netim. Bunu oldurmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Sen ne kadar hayır desen de ben o başlangıcı yapmak için ağzımla kuş tutmam gerekiyorsa tutacağım. Kapıdan kovsan bacadan gireceğim modunda sevgili dostlar. Ve jest, evet. Sizin gönlünüzü almak için şurada çiçekle gülle gelecekti. Burada da diyor ki kendimi sana affettirmek için ne geliyorsa yapacağım. Ne vardı burada? Tatile gidelim. Tatile gidelim, yolculuğa gidelim. Sana hediyeler alacağım, sürprizler yapacağım, jestler yapacağım. Yani ağzından girip burnundan çıkacağım diyor. Kapıdan kovsan bacadan gireceğim diyor. Sana kendimi affettireceğim. Vay anam vay. Peki. Peki. Aldık, kabul ettik. Sevgili Rumi, kolektifime hem şifa hem rehberlik rica ediyorum senden. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, geliyor. Değneklerin süvarisi, ateş enerjisi, şurada kahya süvari, burada Rumi'de aynı şey. Ateşle, aşk ateşiyle, tutku ateşiyle artık seni sevindirmek için, senin bütün isteklerini yerine getirmek için dile benden ne dilersen moduyla geliyor sevgili dostlar. Çünkü evet, Bulunduğu yerde çok hayalleri kırılmış, çok acı çekmiş, yani böyle iğnenin deliğinden geçmiş olan bir kişi çok değişmiş, dönüşmüş, olgunlaşmış ve orası bitiyor zaten. Orası oyunun sonu artık. İş bir tek mahkemeye kalmış ve diyor ki değneklerin onlusu bu kendi yarattığı ateşte yana yana terbiye olmuş. Kendi yarattığı ateşte. Başka ne diyor? Evet ve bir yerden ayrılmış. Bakın. Tılsım beşlisi bir yerden ayrılmış. Bir yer değişikliği yapmış. Bir çıkış yapmış ve artık bu acının bitmesini istiyor sizin aranızdaki. Aşka evrilmek istiyor. Kader, keder, pardon kader değil, keder bitsin aramızda, şu felek yüzümüze gülsün diye de duada. Şükürler olsun kader çarkıyla bu kişi böyle düşmüş, düşmüş, kalkmış, düşmüş, düşmüş, kalkmış ve terbiye olmuş. Artık en tepede bakın, sen ne istersen o olsun, yeter ki beni yanına al dediği enerjilere de gelmiş sevgili dostlar. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki benimleydiniz. Sizi çok seviyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.